Evet arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar tabii ki de Akyaka'dayız. Böyle şeyler işte kıyafetler falan var. Arkadaşlar <laughs> Yusuf Aras da var şöyle gördüğünüz gibi. Yalnız arkadaşlar bundan sonra bizim bir tane daha videomuz var. Çadırda geldik şu an buraya ve diğer videomuzda çadırla ilgili bir şeyler çekeceğiz. Böyle çadırda olacağız. Yani şu an çadırdan çıktık buraya geldik. Neyse arkadaşlar şöyle kamerayı ben alayım. Azıcık şöyle öne bakmanızı şey yapacağım. Evet arkadaşlar.
Dondurma yemeye gidiyoruz.
Evet. Arkadaşlar şimdi biz şöyle şuradan geldik. Buradan keçi sütlü dondurma falan yiyeceğiz biz. Tabii onu yerken de Yusuf Aras yanında olacak. Şu an bütün videoda Yusuf Aras yanında olacak arkadaşlar. Nereye bakıyorum diye soracaksınız.
Değil.
Evet, tüm videolarda değil, bazı videolarda ama bu videonun sonuna kadar Yusuf Aras'ı göreceksiniz değil mi Yusuf Aras?
Evet.
Arkadaşlar yalnız ben yandayım, şöyle çevirdim kamerayı sadece. Arkadaşlar bakın dönen bir şey buldum. Dönüyor. <laughs> Dönüyor. Ne? Kaynıyor burası. Motor, polis, saygılar abi. Sesim duyulmuyor olabilir.
Arkadaşlar maç var. Oh my god.
Aa var, gerçekten maç var ha. Bakın.
Gol atmışlar.
Neyse biz gidelim. Babalarımız burada. Geldim babam. Benim gölgem telefonla çekiyoruz arkadaşlar bu videoyu. Şöyle hatta göstereyim. Şurada telefon
Dondurmacıya geldik arkadaşlar.
Evet bakın. Dediğim gibi şurada Tekin Usta %100 keçi dondurma. Neyse o zaman
Yılan mı? Yılan. Ekmek sürüsü.
Arkadaşlar geldik buradan dondurma alacağız şimdi. Burada Tekin Usta diye bir şey var. Pakize yazıyor orada. Burada dondurmalar falan var. Dondurma alırken size göstereceğim. Yedikten sonra zaten geleceğiz yine videoda. Yusuf Aras var burada. Kızılcık falan var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Menüde neler olduğunu hemen göstereyim. Nasıl fotoğraf çektim ha.
Arkadaşlar çok büyük bir sıra var. Tabii ki de bekletmeyeceğiz sizi. Şöyle babam da burada. O zaman bye bye. Evet arkadaşlar, dondurmamızı aldık. Size kavunlu ve yani farklı, farklı yazıyor orada. Kavunlu ve mandalinayı tavsiye ederim. Çok güzel tadı. Yani öyle. Şu an Datça bal kabuğu ve arkadaşlar burada neyse burada yok. Onun da Bodrum, şunun da Bodrum mandalinaydı adı.
Beğendin mi?
Beğendim tabii ki de, çok güzel arkadaşlar. Babam izle bu. Arkadaşlar dondurmamızı yedik. Şimdi biz birazcık dolaşacağız. Dolaşırken de video çekeriz büyük ihtimalle. Burada çocuklar biz videodan önce tanışmıştık sırada beklerken. Böyle gördüğünüz gibi. Yalnız arkadaşlar diğer videodan vazgeçtim. Artık bugün çadırları göreceğiz. Arkadaşlar azıcık unuttuk şey yapmayı. Şurada kaldı bizim şey. Şu an tek elimde dondurma var. O yüzden çok kaliteli çekemeyeceğim. Neyse. Arkadaşlar o zaman şimdi göstermeye başlayalım. Ne yaptınız gösterseniz dondurmamı gördüm. Büyüteceğim. Büyütemiyorum da. Arkadaşlar şuna bakın. İyi sana. Arkadaşlar burada Limon diye bir kafe var. Şöyle hatta göstereyim. Bu görünmeyebilir ama bir dakika neredeydi o? Ha, tamam. Şurada arkadaşlar bir limon yazıyor. Aha bak gördüm şu an. Limon. Ha. Limon diye isim mi olur ya? Arkadaşlar.
Limon diye isim olur. Hani köpeklere konuluyor ya.
Aa doğru la. Limon diye olur. Elime bulaştırdım şeyi. Dondurmayı. Burada Poi diye bir şey var. Poi. Şöyle yapalım.
Arkadaşlar Bu Durukan dedi ki böyle limon isim koymaz dedi.
Poi.
Limon hayvanlar koyuluyor.
Evet yani arkadaşlar Yusuf Aras o zaman videoda yani kayıtta olmadığımı sanıyor ama kayıttayım. Dur arkadaşlar şöyle elime azıcık şey yapmış olabilirim. Allah köpeğe değdi. Bu ne?
Şey yapmazsın değil mi? Şey
Ne yapıyorsun senin?
Tamam bay bay. Şöyle yapayım. Kafayı izledim ya. Kuba. Arkadaşlar burada şeyler var. Şöyle. Göstereyim, burada terlikler takılacak var. Ben ayakkabıyla geziyorum. Bir taraf terlikle geziyor. O takamadı. Zaten takmış da TNT, Minecraft falan var. Şöyle göstereyim hatta. Dur. Gösteremiyorum. Bir dur.
Ben takmadım ki.
TNT, Minecraft.
Ben takmadım.
He, takmamış arkadaşlar.
Alınca geldi.
İşte benim kartım yok falan. Bunun kesin maaş kartı var.
Azıcık yandırmış olabilir, dondurmayı yemem. Şöyle.
Bakıyor.
Tamam biliyorum, bakayım istiyorum işte. Zaman arkadaşlar biz bir arabaya gidelim. Şöyle burada Mulino diye bir şey var, onu göstereyim. Sonra arabaya gidince yine kayıtta oluruz. Yani video çekmeye başlarız. Milo Cremetia Manio diye bir yer. Arkadaşlar burayı tavsiye edelim. Çünkü şey, burada böyle kuğular falan geziyor arkadaşlar. Ya bulabilirsek göstereceğiz. Aha buldum galiba arkadaşlar. Yok bulamamışız. Lafın üzerine bilmem ne gelmiş. Neyse. Şimdi devam edelim. Burada var mı gerçekten? Belki göstereceğim ha. Siz bir bakın, var mı? Yokmuş.
Niye fiyat arabayı çekiyorsun? Ucuz arabayı çekiyor. Arkadaşlar ucuz arabayı çekiyor.
Allah. Fiyat.
Ucuz araba.
Ucuz değil. Ucuz döverim seni.
Reklam. Reklam.
Reklamlardan sonra. Lütfen reklamlardan sonra bir şey mi var? Lütfen açıklayın.
Yok. Var söyleyeyim mi? Dizi var.
Yani burada bir şey var arkadaşlar. Ben de size göstermezsem olmaz ama. Burada şöyle şey var. Fotoğrafını çekebilirsiniz. Yani şöyle azıcık uzun tutuyorum çünkü. Tamam. Şimdi gidebiliriz çünkü babalarımız kaçtı. Şimdi şöyle koşuyorum, azıcık ekran sallanmış olabilir. Ay şükür ya.
Tamam.
Neyse. Arkadaşlar o zaman arabada görüşürüz. Biraz bak kameraya bak kamera.
Allah. O zaman bay bay. Göstereyim demiştim kuğuları. 3, 2, 1. Alın size kuğu. Şu tatlılığa bak, şu tatlılığa. Bakın bakın bakın. Gidiyor ne güzel.
Orada kovalıyor Durukan.
Tam kovalasın, bir şey olmaz. Arkadaşlar şurada da dışarı çıkmış. Neyse arkadaşlar. Aa yüzüne bak ya. Yüze bak. Yüze. Aa ısırıyor. Arkadaşını ısırıyor. Şu arkadaşı ısırdı. Böleğe benziyor. Bu da dombili olmuş artık. Bu da arkadaşlar tüm hepsini gösteriyor. Sese bak. Yalnız arkadaşlar bunlar daha yavru. Haberiniz olsun. Daha yeni fark ettim. Neyse o zaman yine arabada buluşuruz. Değil mi babam?
Evet.
Değil mi Yusuf Aras? Evet. Arkadaşlar bu deniz yalnız söylemeyi unuttum. Çok şey, babam şu an telefonun ışığını yaktı karanlık olduğu için. Şu an biz çok karanlık görüyoruz zaten. O ışık olduğu için çok yani aydınlık olabilir. Bu deniz arkadaşlar bizim girmiştik kayıtlı olmadan bir 4-5 saat önce falan. Soğuktu, buz gibiydi. Ondan 1000 kat daha soğuk. Yani o kadar soğuk ki. Yani kuğular nasıl yüzüyor diyorsanız onlar hissetmiyor da. Arkadaşlar bakın şurada yüzmek ve atlamak tehlikesi ve yasaktır. Çadır kurmak yasaktır. Neyse onu okumayalım. Her türlü tekne ve diğer deniz araçlarının girişi yasaktır. Bak arkadaş, bakın arkadaşlar, dur babam bir gel. Bakın şurada Azmak tekne turu 100 metre. Arkadaşlar burada tekne turu da oluyor. Şuralarda şu tekneler var babam. Görüyorsunuz. Şuradaki
Bu tekneci mi mesela? Bu tekneci bir abimiz mi?
Evet gel be.
Gelin gençler gezdireyim, 100 lira.
100 lira.
Kişi başı 100 lira. Gece turu.
Gece turu.
İster misiniz?
Böyle yok.
Pek gözüm tutmadı bunu Durukan.
Dolandırıcıya benziyor.
<laughs>
<laughs>
Kime benziyor?
Dolandırıcı.
Dolandırıcı.
Bana da dolandırıcı gibi geldi. Hiç şey yapmayalım.
Sizi şeyde dolandıracağım, azmakta dolandıracağım.
Hiç bulaşmayalım bu adama.
Azmakta dolandıracağım.
Arkadaşlar bu gibi tekneler değil. Şurada büyük tekne var ya arkadaşlar. Şurada babam göstersin. Şurada babam büyük tekne var ya. Şu ışık var ya babam, şuradaki ışık. Onun bir altındaki değil. O şu olan değil. Diğeri. Arkadaşlar. O orada işte yolcular falan taşınıyor. Yani şuradan şöyle kısa yani ama çok güzel gider. Gölgem. Neyse o zaman yine diyoruz arabaya gidelim.